Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 20 Mart 2021 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte haftanın yıldızlarını inceliyoruz. Evet arkadaşlar, gerçek resmi kataloğumuzda ilk sırada Palmolive'den duş jeli çeşitleri olacak. 500 mililitrelik 10,95. Ahir tam yağlı taze tost peyniri var. 400 gramlık paket 13,50. Çaykur'dan tiryaki siyah çay 1 kilogramlık paket 30,75. Fax'tan da sıvı sabun çeşitleri olacak. 4 litrelik şişeler 15,95. Clean Fun'dan mikrofiber temizlik bezi var. Üçlü set 7,95. Torku toz şeker 3 kiloluk paket 17,95. Vernel çamaşır yumuşatıcı indirimde olacak. 5 litrelik bidon 19,90. Miss Arap sabunu var. 1 litrelik şişe 6,95. Karper'den sürülebilir üçgen peynir 32 x 12,5 gramlık paket 15,95. Tursil'den de sıvı çamaşır deterjanı var. 3080 ml 44 yıkamalık özel paket 24,25. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bingo oksijenli çamaşır suyu var. 750 mililitrelik 5,25. Hijyenik'ten de ocak köpük temizleyici var. 500 mililitrelik sprey 6,25. Piliç salam çeşitleri olacak arkadaşlar. 850 gramlık batonlar. Ürün markası bölgelere göre farklılık gösterecek. 7,75. Doktor Oetker krem şanti 3 x 75 gramlık paket 9,95. Nimet'ten dondurulmuş su böreği var. 800 gramlık paket 14,95. Gillette Mach 3 tıraş makinesi artı ikili yedek bıçağıyla geliyor. 56,95 yerine 36,95. Mistral'dan 12'li tuvalet kağıdı var. 10,95. İpana lüks diş macunu da indirimde olacak. 75 mililitrelik 10,95. Mendiva ıslak havlu var. 56'lı paket 2,45. Oral-B'den diş fırçası 1+1 ikili paket 12,95. Mistral'dan yüzlü peçete var 2,45. Gelelim 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizdeki fırsat ürünlerine. Papya kağıt havlu var altılı paket 28,50 yerine 11,90. Yine 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde Nestle 1927 çikolata paketi var. 4x60 gramlık kutu 23 lira yerine 11,95. High Level'dan 32 GB USB bellek var 31,95. Çerezya'dan kavrulmuş ay çekirdeği çeşitleri olacak. Tuzlu ve tuzsuz seçenekleriyle 250 gramlık paketler 5,25. Mistral'dan kağıt mendil olacak. Onlu paket 2,50. Evet arkadaşlar, resmi kataloğumuzun ilk partı bu şekilde. Eğer ürün eklenirse cuma akşamı tekrar yayınlıyorum biliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.